Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Edip Cansever imzalı Yerçekimli Karanfil. Hemen vakit kaybetmeden kitabın arka kapağındaki şiirle başlayalım. Sen o karanfile eğimlisin. Alıp sana veriyorum işte. Sen de bir başkasına veriyorsun, daha güzel. O başkası yok mu? Bir yandakine veriyor derken karanfil elden ele. Görüyorsun ya, bir sevdayı büyütüyoruz seninle. Sana değiniyorum, sana ısınıyorum. Bu o değil. Bak nasıl beyaza keser gibisine yedi renk, birleşiyoruz sessizce. Edip Cansever'in o akıcı üslubuyla şiirini okuduk. Biraz şairi tanıyarak başlayalım. 1928 yılında doğmuş ve 1986 yılında hayata gözlerini yummuştur. İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra babasının iş yerinde ticarete atılıyor. Bir süre antikacılık yapıyor. Şiirleri çeşitli dergilerde yayınlanıyor ve çok sayıda da ödül almış bir şairdir Edip Cansever. Peki Yerçekimli Karanfil nasıl bir kitap, nelerden bahsediyor? Biraz da buna değinelim. Bu kitap benim Umutsuzlar Parkı'ndan sonra Edip Cansever'den okuduğum ikinci kitap oldu. 71 sayfadan oluşan güzel bir şiir kitabı. Yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış ve bir şiir kitabı için iyi diyebileceğimiz bir baskı sayısına, yani 12. baskıya ulaşmış güzel bir kitap. Bu yönüyle de okunan bir kitap olduğunu da söylememiz son derece mümkün. Peki Yerçekimli Karanfil'de hangi konulardan bahsediliyor? Aşk, hayat, özlem ve sevgi gibi temalarda şiirler bulunuyor. Bazı şiirler birkaç mısradan oluşurken birkaç sayfadan oluşan şiirler de okuru diri tutabilecek nitelikte. Cansever'in bir önceki Umutsuzlar Parkı'nda da olduğu gibi rahat bir söyleyişi olduğunu söylememiz mümkün. Okuru yormadan, kafiyenin sırtına binmeden yazılmış son derece nitelikli şiirler okurda "neden daha önce okumadım ki" hissi uyandırıyor diyebiliriz. Bu kadar tanıtım yeterli. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Edip Cansever, Yerçekimli Karanfil. 24. Yerçekimli Karanfil. Biliyor musun? Az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. Örneğin rakı içiyoruz. İçimize bir karanfil düşüyor gibi. Bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda. Midemdi, aklımdı, şu kadarcık kalıyor. Sen o karanfile eğilimlisin. Alıp sana veriyorum işte. Sen de bir başkasına veriyorsun. Daha güzel. O başkası yok mu? Bir yandakine veriyor derken karanfil elden ele. Görüyorsun ya, bir sevdayı büyütüyoruz seninle. Sana değiniyorum, sana ısınıyorum. Bu o değil. Bak nasıl beyaza keser gibisine yedi renk.
Birleşiyoruz sessizce. 9. Belki de ellerimiz mi? Biraz ince, biraz da çok kelimeli. 17. Üstelik beni sevmek haşlanmış pirinçleri beyazlatır. Günaydın. Sabahlarınız gibidir beni sevmek, horozun renkleri gibidir. Beni sevdiniz mi? Yangındır artık parmaklarınız. 18. En akıllı tarafımdır balıkla deniz tutmak. 24. Biliyor musun? Az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. 42. Aşk iyidir bak. Duyumunu artırır insanın. 44. Sana her zaman söylüyorum. Senin yüzünde gülmek var. Bakınca bir yaşama ordusu çıkıyor aydınlığa. 45. En saklı yerlerinden en güzelliğin çıkıyor. Ansızın doğan hayvanlar gibi güzel. 46. Bilmem mi ellerim vardır. Umuttan yuvarlar çizer. Bakılan bir şeydir el. Boşluğu dengede tutan. 48. En korkulu çağ bu. Onu altımızdaki şehirlerden çıkarıyoruz. 52. Diyorum bir şeye karşı koymaktır günümüzde aşk. Sevgili arkadaşlar, göreceğiniz üzere son derece güzel alıntıları sizlerle paylaştım. Kitapta çok daha güzel alıntılar var. Pek çok mısranın altını çizdim. Ancak sizlerle bir kısmını paylaşıyorum. Peki bu kitap kime hitap eder? Onu söyleyelim. Lise 1. sınıftan başlamak kaydıyla şiir okumayı seven, kafiyesiz şiirden haz duyan, özellikle ikinci yeni şiirine kendini yakın hisseden şiir severlerin hepsine hitap edebilecek düzeyde bir kitap. Yerçekimli Karanfil. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.